Yeter bir yere kadar. Hayret. Evet, Televole'de yerini almış çıkışta. <laughs> Öyle zannediyorum. Şimdi programımızın artık yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Çok uzaklardan bir telefon var. Ta New York'tan, internetten izleyen bir e, izleyicimiz aramış bizi. Ona geçeceğiz az sonra. Bu arada bizim telefon numaralarımızı e, bilemeyenler olabilir. O telefon numaralarını da ekranın altına yazalım. İnternet adresimizi de yazalım ki ben hiç bilmiyorum, ilgilenemiyorum aslında. Geliyor mu gelmiyor mu mesaj bakamadım ama onu da yazalım. Bu arada uzun bir dönem, on sene kadar e, Edip abi bir yasaklı dönemin oldu. yetmişte seksen arası.
Evet.
Güzel bir dönem Türkiye adına.
Çok.
<laughs> Evet.
Sanat adına çok güzel.
Dinlendin, iyi oldu on sene boyunca. Ne oldu, neden yasaklandı? Yani çok aptalca bir soru olabilir ama e, ben biliyorum da belki yine de oturup sohbet edelim anlamında.
Şimdi neden yasaklanmamı bilemiyorum. Biraz önce okuduğum türküler.
Ama neden yasaklanmadım ki diyorsun, her şeyden yasaklandı, evet.
<laughs> Yani biraz önce okuduğum türkülerden dolayı yasaklandım.
T R T'ye çıkman yasaklandı.
Tabii ki.
İşte o zaman T R T.
Yani bu şarkılar aykırı şarkılardır denildi. Fakat her ne hikmetse yıllar sonra ben yine ülkemin televizyonunda aynı şarkılarımı söyledim. Çünkü şarkılardan, türkülerden ve sanattan korkulmaması lazım.
Evet.
Ama bana kalırsa yıllar önce de aynı Edip Akbayram'dım. Burnum, kulağım, her şeyim ayrı. Saçlarım biraz beyazlaştı. Ama sanıyorum o kirli politikayı yapanlar, o insanlar kendi kafalarında yaratmışlar diye düşünüyorum. Yoksa değişen hiçbir şey yok.
Evet, peki. Harika.
Bugün okuyoruz. Aynı şarkıları söylüyoruz.
Hala aynı şeyler. Doğru.
Yani bu coğrafyanın türküleri aldırma gönüllerden, eşkıya dünyaya hükümdar olmazlardan neden korkuluyor ki?
Bugün de söyleniyor, hiçbir şey olmuyor.
Hala ha, bugün de söyleniyor yani. Ama biz tabii ki diliyoruz ki eşkıyaların olmadığı dünya olsun.
Seven seviyor. Evet, ne güzel.
Bunlar çok önemli.
Peki bu on sene boyunca neler yaptın abi? O on senelik yasaklı dönemde.
on senelik yasaklı döneminde çok zorluklar çektim tabii. Bilhassa ekonomik olarak çok zorluklar çektim. Yani bu biraz duygu sömürüsü olmasın ama yeri geldiği zaman oğlum Ozan'a süt alamadığım günler oldu. Ama bu arada da o dönemin farklı müzik türlerinden de çok büyük paralar karşılığında.
İşte onu diyeceğim ama bu on sene yasaklı kalmana rağmen kesinlikle taviz vermedin.
Evet. Hayır. Hayır kesinlikle.
Hatta bu dönemde e, çok büyük de teklifler geldi.
Evet.
Bırak bu müziği, gel e, farklı şeyler yap.
Evet.
Hatta o teklif edilen paralarla o gün belki Türkiye'nin en zengin isimlerinden bir tane, sanat anlamında en zengin isimlerinden bir tanesi olacaktın.
Tabii ki. Hiç kuşkusuz.
Neler oldu, ne, ne gibi teklifler geldi o dönemde?
Yani o dönemler sayısız teklifle geldi. Politik teklifler geldi. Tarzınızı değiştirin dediler. Örneğin e, bir arabesk long play L P yapın dediler. E, iki üç daire alabilecek bir teklifti bu yani.
Üç daire.
Üç daire alınacak tekliflerdi ama o zaman ben korkunç bir ikilemdeyim ve çocuğuma süt alamıyorum. Ama benim yanıtım doğru ve e, sertti. Siz bu teklifi bana getirmemiş olun. Ben de bu teklifi duymamış olayım. Evet.
Harikasın. Evet. Ağzına sağlık. Eline sağlık.
Sezen Algül New York'tan arıyor bizi. Sezen Hanım, şu anda izleyebiliyor musunuz bizi?
Evet, izliyorum.
İnternet, bilgisayar, internetten izliyorsunuz.
İnternetten bağlıyım şu an size.
İnternetten bağlısınız bize. Göbekten. Buyurun.
<laughs>
Sezen Hanım, dinliyoruz sizi. Neler yapıyorsunuz öncelikle?
Um, ben okuyorum burada üniversitede.
Evet.
Um, Edip Akbayram'ı çok seviyoruz.
New York Atatürk Üniversitesi.
O yüzden aradım.
Efendim?
Edip Akbayram için aramıştım.
Tabii ki, buyurun.
Kendisini çok beğeniyoruz, çok seviyoruz. Aa, acaba Amerika'ya gelmeyi düşünüyor mu? New York'a.
Ha ben aslında e, Amerika'yı sevmiyorum. Hiç arzu etmediğim ülkelerden bir tanesi. <laughs> Yani görülecek çok farklı ülkeler var.
Nereye abi? Küba'ya mı gideceksin konserlere? <laughs> Hay Allah ya. Fazla bir şey kalmadı da onun için, evet. Amerika'ya, New York'a aslında neden orada bir yani Amerika olarak görmeyip de direkt bizim...
Yok. Şimdi hayır, bizim e, ben Avrupa'nın çeşitli yerlerini gezdim. İngiltere'ye kadar gittim. E, Orta Doğu ülkelerine gittim. Fakat e, Amerika'daki sistem Edip Akbayram'ın müziğini kaldıracak bir sistem değil. Çünkü ben yıllarca e, içki masalarında şarkı söylemedim. Oraya giden sanatçı arkadaşlarımız taverne, bar ve böyle kulüp havasında oldukları için benim tarzım pek e, onlara uymadığı için öyle bir teklif de gelmediği için zaten gitmedim.
Ha evet, evet. Evet. Ama belki bir konser anlamında.
Tabii bir halk konseri olursa geniş kitlelerin katılabileceği neden olmasın?
Hı. Evet, peki Alev Hanım, var mı sormak istediğiniz başka bir şey?
Evet. Um, siz gelmeyi düşünmüyor musunuz?
Sezen, Alev Sezen, Sezen Algül. Allah Allah, hiç arama. Niye Alev deyip duruyor? Efendim?
Aa, siz gelmeyi düşünmüyor musunuz? Show için.
Güzelim, ben pek sevmiyorum Amerika'yı, bilmiyorum yani. Geleyim istedim bir iki kere. Sezen, ee, sen ne kadar Amerika'dasın?
Ben şu anda on dört on beş seneden beri burada yaşıyorum. Ee, niye niye hiç New York'a geldiniz mi?
New York'a geldim.
Geldiniz.
Geldim ben.
Beğenmediniz mi?
Beğendim New York'u ben.
Beğendiniz. E ondan sonra stand-up comedy, comedy yapmak istemez misiniz burada? Ay Türkçem çok.
Ben yalan söyledim. Gelmedim New York'a.
Ni- Niye yalan söylediniz?
Açık konuşayım ben sana. Ya e, inşallah geleceğiz tabii New York'a. E, ben oradan bir teklif de var. Çok güzel bir teklif.
Teklif.
E, yani Amerika'daki Türklere böyle bir şey yapılabilir mi diye stand-up gösteri. İnşallah e, öyle bir fırsat bulursak tabii ki gelip yaparız. Neden olmasın.
Hı hı. Burada çünkü çünkü bütün herkes sizin programınızı bakıyor.
Çok seviniriz.
Ya internetten ya da kiralıyorlar. Bizim bir iki ay önce bizim konuğumuz vardı orada. Ee, konu, sizin konuğunuz.
Sezen, burada da bakıyorlar. Seyreden yok da.
Efendim?
Herkes bakıyor programa.
E, bu <laughs> seyrediyor.
Evet, evet.
Um, bir iki ay önce bizim bir arkadaşımız vardı. Sizin konuğunuz oldu. Birol diye bir arkadaş.
Evet, Birol. Evet.
Burada şu anda çok tutulan bir e, sanatçı.
Evet.
Ondan sonra biz de kaç aydan beri aslında size telefon aç, açıyoruz, tam düşüremiyoruz. Bayağı bir efendim?
Alo. Hello?
Bir şey söyle, bir şey söylemedim. Ama beynimi okuyorsunuz herhalde.
E, Ben mi yoksa... E,
Yok Sezen'cim çok teşekkür ediyoruz. İnşallah geliriz, inşallah görüşürüz.
<laughs> Okey inşallah.
Birol'a da çok çok selamlar.
Kime?
Birola, Birola. Ben niye kamera bakıyorsam gör, görünmüyorum da.
Bir olamadı. Söyle, söylerim, söylerim. Oldu, size iyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Oh, bye bye.
İyi akşamlar.
Sağ olun, hoşça kalın.